Halka arzlar halka arz üstüne geliyordu bu hafta demiştik. Üst üste gelen bu halka arzlar bizi çok yoğun bir performansa sürdü demiştik. Üst üste halka arzlar hakkında videolar paylaşıyoruz ama bir halka arz var ki taslak izahname bilgileri bile o kadar çok ses getirecek arkadaşlar. Bloomberg gazetesinde çıktığından beri, internet sitesinden çıktığından beri çok ses getirmişti. Zorlu yenilenebilir enerjinin taslak izahname bilgileri açıklanmış. Halka arz analiz profili paylaştı. Zoryen, Zorlu yenilenebilir enerji iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz yirmi dokuz milyon lot, dört yüz otuz yedi milyon sermaye arttırımı, iki yüz doksan bir milyon ortak satışı, bireysel eşit dağıtım yüzde on üç nokta doksan yedi halka açıklık oranı olacakmış. Konsorsiyum lideri Ak Yatırım ve Garanti Bankası. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktaymış. Fonun kullanım alanları, bakın burası çok önemli. Mevcut finansal borç ödemeleri. Gözümü görüyor musunuz? Ne kadar parlıyor. yüzde elli beş. Enerji sektörü yatırımları yüzde otuz dört. İşletme sermayesi gideri yüzde on bir. Borç, borç, borç. Zorlu yenilenebilir enerji. Niye bu kadar çok borç ödüyorsun? Finansal borç ödemesi. Bakın halka arz nokta com sitesinde de yayınlanmış. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Ak Yatırım Menkul Değerler Konsorsiyum lideri iki yüz yirmi dokuz milyon lot eşit dağıtım, bireysel eşit dağıtım, sermaye artırımı dört yüz otuz yedi milyon lot ortak satışı varmış. Bakın Zorlu Enerji Elektrik Üretim A Ş iki yüz doksan bir milyon lot satacakmış. Az önce söylediğimiz gibi elli beş, yüzde elli beşi mevcut finansal borç ödemeleri, yüzde otuz dördü enerji sektörü yatırımları, yüzde on biri işletme sermayesine katılacakmış. Hasılatı iki bin yirmi bir yılında on bir milyar T L iken brüt karı üç nokta iki milyar T L'ymiş. iki bin yirmi iki yılında hasılatı on iki milyar T L iken üç buçuk milyar T L'ye çıkmış borç karı. iki bin yirmi üç yılında da sekiz nokta dokuz milyar T L iken hasılatı bir buçuk milyar T L'de kal-, kalmış karı. Hasılat ve kar arasındaki fark o kadar fazla değil. Güzel, yani kötü değil. Ama gelen paranın yüzde ellisinin yarısını borcu ödemeleri biraz sıkıntılı gibi arkadaşlar. Orada dikkatli olmakta yarar var. yüzde on üç nokta doksan yedisi halka açık olacakmış. iki bin yirmi dört yılının birinci yarısında halka arz olması planlanmaktaymış. Yani yarın öbür gün S P K Zorlu yenilenebilir enerjinin, Zoryen'in halka arzına onay verebilir. Orada dikkatli olmakta, takip etmekte yarar var. Hani televizyonda ve gazetede ilk haberi çıktığında çok ses getirmişti Zoryen'in halka arzları, Zorlu yenilenebilir enerjinin halka arzı. Gelen taslak izahname bilgileri yani borçlunun fazla olduğunu gösteriyor. Bakalım nasıl bir dağıtım olacak. Bakalım ne zaman onaylanacak, oylanacak. Ne zaman S P K bize onayladım, hadi başlayın diyecek bakalım. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz.